Şimdi mesela bir emoji hikayesi var. Emojiler niye çıktı? Emojiler bir sürat meselesi. Çünkü bundan sonra hayatta hep sürat var. Bu gördüğünüz bir CV. L'Oreal dünyanın en büyük şirketlerinden bir tanesi. İnsanlardan yazılı CV almıyor. Kültürel farkları falan sallıyor. 140 emojide kendini anlat diyor bana. 4 yıldır 140 emoji ile CV alıp insanları böyle alıyor. Çünkü bu hıza ihtiyaç var. Nay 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 yazdı. İşte ne diyorlar? Yani gideceğiz de ben akşam bilmem nereden gelebilirsem oradan neyse yarın oraya. Bilmem ne, çocuk da bunu yaptı yine de. Gülen surat. İşte şu oldu, bu patladı, bilmem ne oldu. Surat. Yok abi vaktim, ah vah vah şekerim neden öyle oldu ben. Vaktimiz yok ve her şeyi çok hızlı yapmak zorundayız. Hız bugün hayatımızın en önemli parametresi. Hızı hesaba katmayıp yavaşlatmaya kalkarsanız olmazsınız. Hız gidiyor. Ha, tartışırız olur olmaz falan filan ama önünde ne kadar durulur bilmiyorum. Ama adam ki dünyanın en büyük şirketlerinden bir tanesi 140 emojide CV istiyor. Bir düşünün kendi CV'nizi 140 emojide nasıl yazardınız?